Senin Abdullah'la aranda kaç yaş var? 1,5 yaş var. Sanki Abdullah daha büyük, seni daha küçük görüyorum ben ya.
Aa, harbi damladı. Harbi damladı. Burama.
Evet, yağmur
Koşuyor mu? Burama damladı, burama. Bence artık böyle koşsa bak. Koştu mu? Ama koşmadı.
Gençler 10 yaşında. Evet.
Bu Alman ırkı bu da Belçika.
Evet.
Alman gibi.
Ortalama ömürleri zaten 25-30 yıl efendim. En yaşlı atlarımızdan bir tanesi şu an hala kullanmakta devam ediyor.
Evet, dünyanın nazar boncuğu Salda'mızda turizm sezonumuz başlamıştır. Bilindiği üzere Salda Gölü Dünya Jeolojik Miras Listesi'nde yer almakta. Hem bilim açısından hem doğal güzelliği açısından dünyada sadece iki tane bulunan yerlerden biri Salda Gölü. Salda Gölü'nde turizm faaliyetleri devam ederken aynı zamanda tabii ki gölümüzü korumaya devam ediyoruz. Bu bağlamda bilim merkezimiz bu yıl açıldı ve çalışmaya başladı. Hem Salda Gölümüzle ilgili bilimsel çalışmalar yapmak üzere hem de gelen kişilere Salda Gölümüzü tanıtmak üzere çalışmalarına başladı. Aynı zamanda turizm faaliyetleri de başladı. Plajlarımızda insanlar güvenli bir şekilde yüzebiliyor. Can kurtaranlarımız var, can kurtaran botlarımız bulunmakta. Atlı jandarmalarımız mevcut. Tesislerimiz yine aynı şekilde mevcut. Turizm faaliyetleri açısından turizm faaliyetlerinin yerine getirilmesi bağlamında. Geçen yıl lansmanını yaptığımız balon uçuşlarımız bu yılda aktif olarak devam etmekte. Başladı hatta. Yarın sabah da bu arada uçuş var. Salda'yı gökyüzünden seyretmek isteyen turistlerimiz, vatandaşlarımız balon uçuşlarımıza da katılabilirler. Özel firmalar tarafından balon uçuşu yapılmakta sabahın erken saatlerinde. Gölün içinde jandarmamızın ve AFAD'ın botları bulunmakta. Her ihtimale karşı, boğulma ihtimallerine karşı. Dışarıda ise jandarma atlı birliklerimiz, yine UTV'miz bulunmakta. Sürekli olarak devriye atılmakta. Bunlar yapılırken tabii dediğim gibi ormanımız, gölümüz, sahilimiz korunmakta. En çok dikkat ettiğimiz olay zaten çevremizin korunması. Önümüz bayram. Bayramda tüm ziyaretçilerimizi Salda'mıza bekliyoruz. Havalar da yarından itibaren ısınıyor.
Salda'nın eşsiz güzelliğine bütün misafirlerimizi, yerli yabancı bütün turistlerimizi bekliyoruz, davet ediyoruz. Geçen yıl yaklaşık olarak 250 binin üzerinde ziyaretçimiz bulundu. Bu kayıtlarda olan, kayıtsız olanla birlikte 300 bine yakın diye tahmin ediyoruz. Bu yılda daha fazlasını bekliyoruz. Tahmini olarak bir 400 bin civarında bir ziyaretçi bekliyoruz Salda'mıza.
Ben Sibel Çokakbaş, İstanbul'dan geliyorum. Buranın metnini çok duydum. Suyunun sodalı olması, turkuaz rengi, güzelliğinin, suyunun güzelliği, sahilin bembeyaz olması. Yani bunlar beni cezbetti ve etrafının da doğayla kaplı olması, yeşilliğin içerisinde çok güzel. Çok beğendik biz arkadaşlarla. Kendi adıma da çok beğendim. İyi ki de gelmişim diyorum ve bütün gelmeyenlerin de gelip gelmesini, görmesini tavsiye ederim. Herkesi bekliyoruz. Gelin görün. Bu güzelliği kaçırmayın. Biz bugüne kadar gelmediğimiz için çok pişmanız. Geldiğimiz tarih de olarak, ay olarak da çok güzel bir ay, çok güzel bir zamanda gelmişiz. Çok rahat gezdik, dolaştık bunalmadan. Gelin, buyurun, bekliyoruz sizleri de buralara, bu güzellikleri görmeye.
İsmim Zeynep Yıldırım. Ankara'dan geliyorum. İlk defa geldim buraya. Çok güzel bir yer. Evde oturmaktansa hiç olmazsa senede bir kere herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Valla önümüzdeki bayram tatilini değerlendirmesini isterim. Buraya gelip görmelerini, bu güzel manzarayı görmesini tavsiye ediyorum herkese. Televizyonlardan izliyorum ben cumartesi veya hafta içi bu programları. Hoşuma gidiyor yani. Hep izlerim genelde televizyonda bu şeyleri. Onun için o zaman da bir görmüştüm. Dedim bir görmek lazım diye grup tuttuk. Geldik bugün. Burası Türkiye'nin Maldivleri olarak geçiyor. Çok güzel bir yer. Benziyor.
Salda'yı seviyoruz.